Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul, yani evden kaçış oynayacağız. I am Big Brother. Arkadaşlar, açık olursak ben bu oyunu çaldım. Bildiniz yani. Halit Enes'ten. Halit Enes'in bir sürü videosu var bunda. Durun, interneti kapatalım. Ne olur ne olmaz. Tamam, git. Sil şuradan da çöp kutusu var. Bas kız. Tamam. Yanlış bir şeye bastım en alttan ama. Buraya hızlanır. Çık çık çık. Oo, bu en köşedeki sarı çizgimi çekti. Çok güzel bir sanatsal çalışma. Neyse, gidelim.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
I told them.
Eğiliyormuşum lan ben, 2 metreyim. Kapıyı nasıl etkileşim geçeceğiz? Sus lan. Daha nerede olduğunu bilmiyoruz. Ne yapacağımı biliyorum. Geri kapat. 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 Ya.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Tamam anne, niye kızıyorsun ya? Ben hemen şuradan atlamayayım mı lan şimdi? He, atlamayayım mı? Neyse. Arkadaşlar, bu oyun hakkında pek bir bilgim yok. Duydun mu babam ne diyor? Babam beni çağırdı. Ya kirli nereye kaldı ki?
I told him to study.
But he didn't listen.
Ya bir git be. Allah Allah. <laughs> Bilmiyorum ama kesin buralar iyice temizlensin falan diyor.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Bırakamıyor mu bunu? Bu ne ya? Yok eyvallah Allah Allah. Ben şunun etkileşime geçeceğim. <laughs> Password Andrew değil. Önce ben şu kapıyı bir açalım. Ondan sonra hemen girelim. Şöyle bakalım.
I'm coming.
Bak.
Just go already.
Oh yeah. Nasıl gördün? Anam. Canım anam. Ay anam. Ay anam.
Grab the broom and get to it. I don't want a single speck of dust left.
Ne senin süpüren mi? Bildiğime göre 3 kez yakalanma hakkımız var. Ve ben hiçbir gelişme yapamadım. Hiçbir bilgim yok. Ya bir sus be. Oyunun adı My School Boy. Direkt siz. Ben de öyle yazdım ki direkt o evden kaçış. Bu çıktı yani.
Well, at least you can do something. Now get to your books.
Evet.
I'll go check if he's studying or
Eyvah. Oo evet, banyo kapısı açıktı. Biraz daha vakit kazandık.
Yana, come here! Our son has disappeared!
Çık çık çık, merdivenden de çıkamıyoruz. Oo, annem arkamda.
Stop right there!
Baba? Baba yapma baba. Baba gözünü seveyim baba. Baba.
Gotcha! This is the third time already.
Ve kötü son.